Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Devlet Konservatuvarı tarafından düzenlenen Otizm ve Müzik Yaz Okulu etkinliği kapsamında Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu konferans verdi. Nedime Hanım Konağı'nda gerçekleştirilen konferansa Rektör Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Uğur Türkmen, Otizm ve Müzik Yaz Okulu Düzenleme Kurulu Başkanı Didem Çetinkaya, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Bilim İletişim Ofisi Koordinatörü Doçent Doktor Onur Tatar, Koordinatör Yardımcısı Araştırma Görevlisi Ülkü Sönmez, öğrenciler ve aileler katıldı.
Sayenizde. Enerjisiyle. Aslında bunu tamamen Çanakkale örneği gerek sistemlerimiz teknolojiye bağımlılık noktasında zaten dezavantajlı olan bu bireylerin kontrollü olarak e, yöntem geliştirildiği bir başarı hikayesi. Ama tabii e, otizmli özellikle bireylerin dünyasına ulaşmak için e, bu gibi yöntemler bazen veya kelimeler e, yetersiz kalıyor. E, bazen doğru bakış açıları, doğru araçlar ve doğru teknolojik uygulamalar, bakın teknolojiyi kontrollü kullanmamız gerekiyor. Çünkü zaten e, dezavantajlı bireyler uzun, çok uzun saatler o ekran bağımlılığı olabiliyor. Bunun örnekleri var. Ee, sanıyorum geçen seneki yaz okulunda şöyle bir bizim, bilmiyorum velimiz aramızda ama tam hatırlamıyorum e, kişiyi. E, şöyle bir şey almıştı. E, hocam demişti, bizim çocuğumuz farklı. E, bizim yolumuz uzun. Ancak e, o hep geç başlıyor. Ancak yürümeyi çok seviyor. Dolayısıyla e, bireylerin e, gerçekten doğru stratejilerle e, öğrenmeye eğilimli olduğunu ben o anneden net şekilde duymuştum. Bugün hatırlıyorum. Tabii e, yapay zeka tam da bu farklı yolları e, geliştirdiğimiz e, eğitim bilimcilerin, yazılımcıların, mühendislerin ortak çabasıyla o, e, sistemin içerisinde bence de katılması gereken ciddi bir e, araç. E, yapay zeka ile her çocuğa özel, bu önemli. Yani her çocuğun çünkü kabiliyeti, o motivasyon süresi, otizmli bireylerden bahsediyorum. Çok çok farklı. E, dolayısıyla ciddi anlamda o teknolojik biz e, hızı, uyumu, algısı, eğitim içerikleri, eğitim materyallerinin geliştirilmesi noktasında kullanmalıyız. Yine İstanbul'da bir özel eğitim merkezinde yapılan uygulamada e, kıymetli katılımcılar, özellikle yapay zekanın çocuğun hangi kelimeleri daha az kullandığını, hangi sesleri tekrar etmesiyle ilgili bir
Etkinlik plaket takdimiyle sona erdi.